Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yine bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar kanalımızın ilk videosu ve bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Ankaragücü Rebuild yapacağız. Ankaragücü bir senelik e, Ankaragücü'nün bir senelik e, gidişatını kontrol edeceğiz. Diğer tarafta Gençler Birliği de falan yaparız ama arkadaşlar yükselmeden önce Ankaragücü değil de şöyle bir e, Gençler Birliği Gençler Birliği sona saklayalım bence de. Gidelim bir Ankaragücü'ne. Ankaragücü'nde kupa almaya çalışacağız. Toplamda bir sezon sürecek Rebuild'ımız. Hadi bakalım o zaman Rebuild'a başlayalım. Evet arkadaşlar, Rebuild'ımıza başladık. Efkan Bekiroğlu'nu üç buçuk milyon istiyorlar. Hanuse'yi sekiz yüz seksen bin K istiyorlar. Ama bizi şimdi vermeyeceğimiz için kadromuz şu anlık çok iyi durumda. Bir dakika. Kadromuz elli yedi milyon ne alaka? Oğlum. Harbi elli yedi milyon. Oğlum elli yedi milyon ne almış ama onlar? Seybasagok. Bir dakika, bu ne? M O. Koyalım abi. Çetin. Tolga Ciğerci. Koyalım. Koyamıyoruz. Bir daha koyalım amına koyayım. Makeda. Makeda'yı bu yedeğe koyacağım. Ertaç Özbir. Ee, başka Phillips. Bunu da şöyle koyalım. Yeter. Efkan'ı falan sonra alırız. Ligde şu an sekizinci sıradayız. sekizde başlatmışlar. Gençler Birliği on beşinci sırada. Diğer tur belki Bursaspor'un yapabiliriz. Bursaspor. Ve o zaman hiç vakit kaybetmeden ligimize başlayalım. İlk maçımızı İlk maçımızı Makeda ve Ali Sov'un golleriyle iki sıfır kazanıyoruz. Ama hazırlık maçı. Ananı sikeyim, Juventus geldi ama. Basagok iki, iki buçuk milyon satmıyorum. Ben siker bizi amına. Bir kazanırsak da. Evet, sıfır sıfır kaldık. Profesyonelde olduğumuz için şu anda. E, ligde de biraz zorlanabiliriz. İlk haftamız İstanbulspor'la Ali Sov'un golü, Basagok'un golü ve Riyad Bayıç'ın golüyle üç tane santrfor adamıyla üç sıfırlık skorla başlıyoruz. Fenerbahçe maçımız var önümüzde. İrfan Can, Fred. iki sıfır yenildik.
Sadece üç puanla duruyoruz. Konya maçı bir sıfır Radakovic'in golü. Güzel. Mükemmel oldu bu. Bu arada iki bin yirmi üç yirmi dört hile dokuz nokta iki hilesi. O yüzden bir sene önceki hile. O yüzden takımlar ve şey benzerleri böyle. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. dört bir kazandık Samsunspor'a karşı. dört bir iyi kazandık. Dördüncü sırada dokuz puanımız. Tolga Ciğerci'yi çıkaralım, Efkan'ı koyalım abim. Trabzonspor maçı. Kazanır mıyız? sıfır sıfır bitiyor. Yine aynı şekilde Muleka, Cenk Tosun falan vardı ama. Icardi var. Mauro Icardi. Başakşehir maçında bir sıfır kazanıyoruz. Alisov. Bravo. İyi oldu bu. Dördüncü sıradayız hala. Arnavutköy Belediye maçı bir sıfır aldık ve üçüncü tura yükseliyoruz grup, gruplarda. Gaziantep maçındayız. Eryaman'dayız. bir bir, iki bir ve dört bir kazanıyoruz. Bir de profesyoneldeyiz ha, öyle fıs değiliz. Sivas maçındayız. Sivas maçı bir sıfır, iki bir. iki kırmızı kartı gördü rakip. Çok iyi oldu. Hala on dokuz puanla devam ediyoruz ligimize. Karagümrük maçındayız. Güzel başlangıç oldu gerçekten bizim için. Ve iki bir kazanıyoruz yeniden. Profesyonel ligindeyiz şu anda. Şu an üç takımı yirmi iki puanla averaja göre şeyler. Mujakiç'i alalım. Alanya maçı. Alanya maçını alabileceğiz kesinlikle. bir bir. Tamam, sıkıntı değil. Hala dördüncü sıradayız. Adana Demirspor maçı bir bir. Tamam. Güzel, güzel, güzel. Kocaeli Spor üçüncü tur ilk ayak Kocaeli Spor maçı sıfır sıfır. Tamam, hiç sıkıntı değil. Şu anda arkadaşlar çok iyi gidiyoruz ve hızlı bir şekilde gidiyoruz. Kaçı, kaçıncı hafta olmuş? on bir maçta beş buçuk dakika falan gitti. Galatasaray maçındayız. iki sıfır. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bakiyemiz kaç? iki yüz yirmi iki bin. Şöyle güzel bir oyuncu alabiliriz aslında. Cole Palmer yirmi yaşındaymış. dokuz nokta iki sürümünde ve on iki milyon. Şu an kaç milyon onu bilemiyorum.
Şöyle güzel bir oyuncu gelir mi? Daniel Kandeyaş var burada. altmış beş yetmişe bakalım bir de. altmış yetmişte iki yüz altmıştan başlıyor da. altmış altmış beşe bakalım. Burada evet geldi. Şuradan mı? Buradan başlıyor. Alim Öztürk, Yusuf. Yusuf'u Yusuf alamıyoruz. Alim'i de alamıyoruz. O zaman Yusuf Abdioğlu'nu alacağız. iki yüz yirmi iki bin verdik. Yusuf Abdioğlu reddediyor teklifimizi. Ve tamam, devam edelim. Kocaeli maçı. Yes. Uzatmalarda Hacı Tasos'un golü. iki bir soktuk çıkardık gerçekten. Macheda'yı şöyle alalım. Bir de Alex Phillips e, şans verelim. Kasımpaşa maçı. Macheda. Macheda kazandı. bir sıfır aldık. beşinci sırada yirmi yedi puanımız bulunuyor. Mujakic kırmızı kart görmüş. Mehmet Mert Çetin'i alalım. Beşiktaş maçı. bir sıfır Ali Sov'un golüyle. Zor maçta kazanıyoruz abi. Bu çok iyi oldu ya. Gerçekten mükemmel oldu. Evet, Rize maçındayız. üç sıfır kazandık yine. Yine kazanıyoruz. üç sıfır bir skorla. Gol krallığında yokuz ama asistlerde de yokuz. otuz üç puanımızla dördüncü basamakta yer alıyoruz. Pedrinho'yu beş nokta bire istiyorlar ve satışımızı gerçekleştiriyoruz. Ve yetmiş yetmiş beş oyuncularına bakabiliriz artık. Ee, güzel bir defans oyuncusu Paolo Onuachu'yu alacağım. beş nokta üç milyon verdik. Gelmedi. Latasa'yı bakacağım. Latasa beş nokta üç gelir mi? Latasa da gelmiyor. Ananı avradını yani. Jackson Muleka beş nokta üç veriyoruz. Ananı avradını, niye gelmiyor bunlar? Murillo beş nokta üç gelmez sanmam. Evet, Murillo geldi beş nokta üçe. Pedrinho'yu sattık. Murillo'yu aldık. Defans katkımız oldu. Murillo'yu da koyduk. Ankaragücü Kayserispor maçı iki bir, üç iki, dört iki, beş iki, beş iki. Saponara harika bir başlangıç yaptı. Gayet gerçekten bir puan var şu an üçüncülüğe. Yani bu durumda dördüncü olmamız harika bir şey gerçekten şu anda.
Hatayspor maçındayız. Bayiç bir bir. Ah be. Bir hala bir puan var. Bu maçı alsaydık üçüncülüğü alacaktık. Ligde şampiyon bile olabiliriz şu anda yani. O kadar iyi gidiyoruz. yetmiş bir. Antalyaspor maçında Beşiktaş'a karşı rakiplerine bakmamız gerekecek. iki sıfır alıyoruz ve Beşiktaş'a bakıyoruz. Beşiktaş yine beş sıfır kazandı ve bir puan hala devam ediyor. Pendik maçını alırız abi. bir sıfır. Beşiktaş şu an rakibimiz ama kanka bir puan kaybedin artık. Neyse şu an dördüncü mükemmel gidiyoruz. Eyüp maçındayız. Dördüncü tur ilk ayak maçı. İlk maç sıfır bitti. Geçen maç da sıfır bitti. Şöyle hemen hayır dedik. İstanbulspor maçındayız. iki sıfır net bir skorla geçiyoruz yine. Birinden mesaj mı gelmiş? Evet. Beşiktaş bir puan kaybetse var ya şu an üçüncülüğü alacağız ama kırmızı kart gördük, dağıldık mı? Hana. Dördüncü turda veda ediyoruz Ulusal Kupa'ya. Fenerbahçe zorlu bir rakip. iki sıfır, iki bir, dört puana çıkardılar puan farkımızı. Saponara kazanıyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Daha hala dört puan farkımız var. yirminci haftadayız daha galiba. iki sıfır, üç sıfır. Mükemmel, mükemmel gidiyoruz. Beşiktaş ikinciliğe çıktı bu arada. elli altı puan. üç de averajı var Galatasaray'a. dört, dört puan hala devam ediyor. Basagok bu arada sakatlık geçirdi. Tasos oyunu aldık. Trabzon maçını hadi. Abi ya yapma ya. Of. Hala dört puan devam ediyor bu arada. Mert Çetin kırmızı yemiş. Sol bekimiz de kırmızı yemiş. Abi yapma işte şunu ya. Abi ya of. Averajlar şu an aynı ya. Abi dördüncü sıradayız. Yapma ya. Bu olmadı. Hiç olmadı çünkü. Şu an çok kötü şekilde dağılma var Ankaragücü'nde. on puana çıkıyor. Üçüncülük artık ben de alamayacağız gibi görünüyor ama hakkımızda hayırlısı olsun. Sivas maçı iki bir.
Tamam, sıkıntı yok. Artık Beşiktaş puan kaybetti. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış altı. yedi puan farkımız var. Bu puan farkını daha bir sürü maçımız var gerçekten. Bakın şöyle bir sürü maçımız var. İnşallah alacağız. Bu puan farkını da kapatacağız gibi görünüyor. İşte bu iki sıfır. Beşiktaş puan kaybetmesi halindeydi. altı beş dört puanı düşecek. Hay ananı avradını. Arkadaşlar bir dakika. Geri geldim arkadaşlar. Slow Mods'tan indirdim bu arada hileyi. Siz de isterseniz indirebilirsiniz. dokuz nokta iki nokta sıfır yapayım. Ne? Daha yeni iki sıfır yenmiştik. Ya of, Ankaragücü batırdın amına koyayım ya. Abi yapma ya, yapma ya, abi yapma ya. Bari dördüncülüğü alak ya, hadi ya. Daha yedi haftamız var ya. Ya of, altıncılığa kadar gideceğiz ya. Maç alır kaybedersek altıncı oluyoruz. Abi bayağı uzaklaştık şu an. Bayağı uzaklaştık. Allah için ya. bir sıfır kazandık, evet süper. Ama altıncıyız. elli, altmış, altmış, altmış iki. üç puan farkımız var beşinci ile. Beşiktaş maçı bizim için şu anda bayağı önemli bir maç. O yüzden şöyle güzel futbolcular koyacağım. Phillips iyidir. O da burada iyidir. Şöyle yapsak. Şöyle Tarık Çetin'i oraya koyalım. Sol beki Tanrısı'ya çekek. Hadi abi, ilk maçı almıştık abi. Hadi abi, hadi abi, yapma abi ya. Üf. altı yüz dört K sponsorluk anlaşmasında kazandık da bir yarrağa yaramayacak şu an. Rize maçını kazansak ne abi? beş sıfır kazandık da. yedi puan var ama. Onun en az üç maç kaybetmesi lazım önümüzdekinde de öyle bir şey hiç siksen olmaz gibi. Aha Başakşehir altmış, altmış sekiz, altmış dokuz. dört puan farkımız var şu an. dört puan. üç iki yes, kazanıyoruz. Başakşehir yine sıfır sıfır kalmış. iki puana çıktık. Fenerbahçe şampiyon oldu bu arada.
Zabonara. Vandanara poposu kocaman kafam kadar. Legante kuzenim çakar sana. Bu parçam respekt olsun babaya. Hmm, Vandanara. Hmm, Vandanara. Va va va. Besane. Evet arkadaşlar, ligimizin sonuna geliyoruz ve ilk videomda güzel bir başlangıç yaptık Ankaragücü'yle. Diğer videonun konusu ne olacak diye sorarsanız onun konusu ise Bursaspor olur kesinlikle. Çünkü Bursaspor'u e, yani Süper Lig'e çıkarmak istiyorum da devam mı etsek acaba ya? Bir dakika, şu an Bursaspor'un durumu ne? Şu an Bursa'nın durumunu söyle bana. Ay, Gençler Birliği düşmüş ve Amedspor. Bursaspor hala altlarda da. Darıca Gençler Birliği var. Hmm, Ankara Demir çıkmış. Ümraniye çıkmış. Ee, Altın Ordu var. İskenderun var. Esenler Erok var. Kastamonu var. Bursa. Evet. Bursaspor var da biz şu an Ankaragücü'yle yani siksen de bırakama, bırakamayız ya. Bence Ankaragücü'yle ikinci senemizi yapalım. Çünkü ya da Suudi Arabistan'a mı gitsek, aman iyi para var burada da ya. P S G'ye mi gitsek? P S G'ye gidelim arkadaşlar. İkinci senemizde hemen şöyle bir P S G sözleşmemizi kuralım. İkinci maç görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.